Harika renklerde parlak yiyecekleri yemeyi sever misin? Öyle mi? Öyleyse Multidofun'dan yeni renkli yemek yiyoruz mücadelesine bir göz at. Vay canına, bu bir çeşme. Ayrıca çikolatalı. Süper, ne kadar lezzetli. Yemeğinizi yakalayın. Vay be, pembe süper leziz donatlar. Vay canına. Böyle güzel mavi jelibon ayı.
Cool!
Ne kadar sulu bir peynir parçası.
Oh.
Çikolatayla peynir mi? Garip bir ikili. Vay be.
Hmm.
Hmm. Çok lezzetli.
How sweet.
Bakalım şimdi nasıl? Iy, peynirle peynir korkunç bir ikili. Korkunç. Bakma. Iy, ne iğrenç. Bir fikrim var. Acilen yardıma ihtiyacım var. Aa, fare. Ayıcık, dikkat et. Farelere peynir, bana da çeşme. Teşekkürler arkadaşlar. Buradaki işiniz bitti. Kate, sıra sende.
Hey. Oh.
Bitti mi? Donatlara bayılırım. Vay canına. Bu çok daha lezzetli. Biz de denemek istiyoruz. Bakın. Hepsini bir kere de yiyeceğim. Bu inanılmaz resmen.
Oh my God!
Mm.
Bırak deneyeyim. Ben de. Hayır. Zaten hepsini yedim.
Okay.
Donatlar dünyadaki en iyi yemek. Andy, sıra sende. Vay canına. Aman tanrım. Deneme zamanı.
Wow.
Ben de denemek istiyorum.
Awesome!
Bu çok lezzetli.
Oh.
Andy, renklendin. Ne var? Ne oldu?
What the?
Artık tamamen maviyim. Vay canına. Ben çok esneyim. Parmağım nasıl uzandığına bakın.
What is it?
Bir fikrim var.
Kate, seni çağırıyorlar. Aa! Monica, merhaba. Artık arkadaşlarımla daha sık dalga geçebilirim. Vay canına, kızların bayağı ilginç lezzetleri var. Bir kova lezzetli Baskin Robbins dondurması. Bayıldım. Vay canına, ne kadar lezzetli bir burger. Ne? Neden donmuş tavuğum var? Donmuş tavuk yemek zorundasın. Bunu asla yemeyeceğim. Önce ben başlayacağım. Kokusu efsane resmen. Ama bir şey eksik.
Bingo.
Tam gereken. Şimdi başlayabiliriz. Oh, hayır, sıkıştı. Çıksana. Hayır. Artık her tarafım dondurma içinde. Sen çok kirlisin. Bu konuda yapabileceğim bir şey yok. Böyle yemek zorundayım. Ne kadar leziz.
Mmm, yummy.
Vay canına, dondurma çok ferahlatıcı. Ve sadece seni ferahlatmadı. Burası gittikçe soğuyor. Vay canına, dondurmayı çok seviyor. Sanırım hastalandım.
Bingo.
Buldum. Hemen ısınmam gerekiyor. Böyle çok daha iyi.
Okay.
Ve bundan kurtulmanın zamanı geldi. Yaşasın, mükemmel saçım yine benimle. Betty, sıra sende. Zevkle. Ama önce bulaşmamak için eldiven giyelim. Hazır. Hmm, ne kadar leziz.
Mmm, yummy.
Hamburgerime hazırım. Ben de. Seni kurtaracağım hamburger. Seni bekliyoruz. Aşağı gel. Hayır. Bu hayatımın en lezzetli burgeri.
Awesome!
Yummy.
Bize de biraz bırak.
Mmm, yummy.
Üzgünüm kızlar ama zaten her şeyi yedim.
Mmm.
Kate, şimdi sen.
P U!
Ne kadar iğrenç ve soğuk.
P U.
Ye hadi. İğrenç.
No!
Ben olsam böyle bir şey yemezdim. Sen ise hepsini ye. Hayır. Bu benim gücümün ötesinde.
No.
Ay.
Vay canına, çikolatalı çeşme. Bayıldım. Denemek istiyorum. O zaman yemeğinizi alın.
Here we go.
Iy, limon. Nefret ediyorum. Jelibon gözler. Bayıldım. Dondurma.
Mm.
Monica başla. E, neden bu kadar şanssızım? Yine o limonlar. Oh Vay canına.
Ooh, what's Hmm.
Deneyelim.
Okay.
Hmm. Ne kadar lezzetli. Iy, ne kadar ekşi. İğrenç. Hayır, bunu yiyemem. Benim sıram o zaman. Jelibon gözlere bayılırım. Çok güzel sallanıyorlar.
Hmm.
Ne? Gözlerim nerede?
Where?
What?
Hmm.
Vay canına, işte buradalar. Kırpıyorlar. Andy, onları yemesen iyi olur. Gözleri çok seviyorum. Üçüncü gözüme bakın. Bırak deneyeyim. Gösterişçi.
Hey.
Kate, senin sıran. Sonunda en lezzetli dondurma yiyebilirim.
Oh.
Vay canına, orada bir kuş var. Şimdilik dondurmanı biraz süsleyelim. Ben bir şey görmedim. Aa, bunu benden uzak tutun.
Oh.
Dondurma içindeyim. Ama ona bayılırım.
Hmm. Hmm.
Vay canına. Ben de Hubba Bubba tadında. Bende de çikolatalı. Çikolataya bayılırım.
Mmm, yummy.
Iy, neden bende diş macunu tadında?
What?
Ben başlıyorum.
Wow!
Tadı harika. Ama bir şey eksik. Tam gereken. Umarım bundan harika baloncuklar çıkarırız.
No. Come on!
Çok güzel kokuyor. Ne? Suzy, kaşığı ısırdın. Vay canına, yenilebilir ve çok lezzetli. Vay canına, süper. Hmm, ne kadar güzel.
Hmm.
Vay canına, hala bir şırıngam kaldı. Bakın şimdi en büyük balon olacak. Ay, dikkat et. Bir fikrim var. Tam isabet. Vay be. Nasıl da kötüsünüz.
What's the matter with you?
Şimdi ben. Naneli diş macunun tadında. Ama bir fikrim var. Kaşığı yiyeceğim. Ve onunla bitireceğim.
Mmm, yummy.
Tamam, hazır. Hayır, bu kurallara göre değil. Hepsini tamamen yemelisin. Ye, ye. Hayır. O zaman sana yardım edeceğim. Ay, ne iğrenç bir şey.
Hey, you!
Böyle daha iyi.
Bingo.
Bir fikrim var. Bekle. Bu çok daha iyi. Kate, şimdi dişlerim parlayacak. Aa!
No!
Vay canına, harika. İşte bu göz kamaştırıcı gülümseme. Şimdi sıra bende. Vay canına, bir çikolata kaşığında çikolata. Çifte zevk. Vay be, çok leziz. İnanılmaz. Hayatım boyunca sadece çikolata yiyebilirim. Bırak ben de deneyeyim. Hayır, bu benim.
No!
Tamam, o zaman al şunu.
Bingo.
Aa!
What's the matter with you?
Gerçekten lezzetli.
Sorry.
Hey, you!
Vay canına, Lily'nin küçük pembe timsahı ne kadar güzel. Dikkat et, ısırır. Zavallı Zak, ona beş parça pis kokulu küflü peynir verildi. Vay canına, bu Baskin Robbins dondurması mı? Çok güzel bir tat. Çok kokuyor.
Arkadaşlar, bana bakın. Önce ben başlıyorum. Tamam tamam. Vay canına, çok yumuşak ve lezzetli. Bu mucize resmen. Onu sonsuza dek yemeye hazırım.
Cool!
Keşke bir kaşık alsaydık. Jill'ın sizinle paylaşmak istediğini sanmıyorum. Jill, deneyebilir miyim? Hayal kurma. Bir fikrim var. Vay canına, dondurmaya bak, çok büyük. Ayrıca çok lezzetli. Eğer dondurmanızı bu kadar çok seviyorsanız o zaman alın. İyi oldu. Hayır, neden? Dondurmam. Arkadaşlarınla paylaşman gerektiğini bileceksin. Bundan sonra onlar benim arkadaşlarım değiller. Benim sıram. Benimle dalga geçmek kötü. Herkesi ısırırım. Vay canına, bu sade bir timsah değil. Bir lollipop. Lily, Zak ne demek istiyor? Al bakalım. Bu şeker sadece benim. Dikkat et. Lily, Zak'ın dilini koparma. Aa, çok acıyor. İyi oldu sana. Zak, artık küflü peyniri yeme zamanı. Aman tanrım, ne iğrenç. Zak, hepsini yemelisin. Tadı ne kadar kötü. Yiyemiyorum. Kusacağım ya, bu ne? Iy, ne koku. Hadi Zak, sadece dört parçan kaldı. Bu denediğim en kötü şey. Peynirden ve küften nefret ederim. Tanrım, bunu yapamam. Çok pis kokuyor. Bu korkunç. Ne? Hiçbir şey hissetmiyorum. Gerçekten berbat bir koku. Buldum. Kızlar, gaz maskelerinizi çıkarın. Zak gaz saldırısı düzenledi. Nefes alamıyorum. Timsahı kurtar. Bu kokudan hiçbir şey kurtulamaz. İşte böyle. Bir dahaki sefere bir çürük peyniri kendiniz yiyin. Şanslıyım. Kocaman bir KitKat'ım var. Süper. Kocaman bir jelibon gözüm var. Limon mu? Hayır.
No!
Başlıyorum.
Okay.
Gel bana sevgilim, benim küçücüğüm. Seni kimsenin incitmesine izin vermeyeceğim. Şimdi bu kadar tatlı. Lily, onu yemelisin. Büyük zevkle. Vay canına. Bakın ne kadar büyük ve inanılmaz derecede güzel. Hmm, nefis. Vay canına. Keşke tüm mağazalarda sadece böyle KitKatlar satılsaydı. Harika olurdu.
Biz de böyle istiyoruz. Yanaklarına ne oldu Lily? Biraz daha ve patlayacaksın. Patlamayacağım. Enfes. Zak, sıra sende. Tamam. Ne kadar büyük. Nasıl titrediğine bakın. Onu bir ısırıkla yiyeceğim. Zak, güçlerini biraz fazla değerlendirdin. Göz kocaman. Kızlar neden bu kadar üzgünsünüz? Zak, kızlar eğlenmeye hazır değiller. Tamam tamam. O zaman gözlerimi yemeye devam edeceğim. Ben de istiyorum. Bana da biraz bırak. Geç oldu. Zak'ın iştahı çok kötü. Jill, sıra sende. Hayır, limon olmaz. Evet, limonlar herkesi gözyaşına boğacak. Onları nasıl yiyebilirsin ya?
Gross!
Yazık ya. Onları çabucak öldürmem gerekiyor. Vay canına, ne cesaret ama. Sana inanıyoruz, yapabilirsin. Bunu yapamazdın, ne yapıyorsun? Jill, hemen temizlenmen gerekiyor. Yüzünü yıka, makyajın cadılara benziyor. Vay canına. Vay canına, Lily'nin şuruplu şırıngası var. Ve Zak'ın patlayan pop candy şekerleri var. Jill'in de çikolatalı balık kuyruğu var. Başlayalım. Hmm, ne kadar lezzetli. Ben de onlardan istiyorum. Bir fikrim var. Jill, dikkat et. Zak soygun hazırlıyor. Hepsi benim. Vay canına, çok güzel. Ne? Balıklarım nerede? Ben bir şey yapmadım. O zaman bu ne? Iy, üzerinde senin salyaların var. Benim sıram. Vay canına Lily, çok sıra dışı bir kaşığın var. O marmelatlı. Vay canına. Kime iğne yapacağım? Tamam, şaka şaka, hepsi benim.
Hooray!
Ne kadar da güzel oldu. Tadalım. Hmm, ne kadar lezzetli. Kaşığı da yesem mi acaba? Ay! Lily, iyi misin? Bakmıyor. Tadalım. Önce kendim deneyeceğim. Hmm, ne kadar lezzetli. Benim sıram. Tamam tamam hadi. Hmm, bu harika. Geri çekelim.
Burada neler oluyor? Ne? Şurubumu kim içti? Zak, sen olduğunu biliyorum. Hayır, hayır, ben değilim. Aç ağzını. Herkes dursun. İntikamın acımasız olacak. Lili, ama hepsini aynı anda değil. Kurtarın beni. Bir patlama olacak. Tamamdır. Kızlar, havai fişekler kim sipariş etti? Vay canına, çok güzel. İşte bu gösteri, bu harika. Tekrar yapmamız gerekecek. Bensiz olsun lütfen. Çocuklar, yemeğinizle tanışın. Vay canına. Evet, Monica'nın çok fazla fantası var. Süper.
Oh.
Vay canına, Andy, bu kadar büyük çilekleri yiyebilecek misin? Kolaylıkla. Bunu benden uzak tutun. Kate, bu sadece çiğ tavuk. Bu kadar panik yapma.
Okay, here we go.
Önce ben başlıyorum. Vay canına, baya çok fanta var. Ama onu nasıl içeceksin? Her şey kontrol altında.
Awesome!
Vay canına, ben de istiyorum. Hmm, ne kadar lezzetli.
Excellent.
Tamam, ben bitirdim. Sıra sende. Zevkle. Ama çilek kremasız yenmez. İşte böyle. Vay canına, senin için fazla değil mi? Ama krema çok fazla olamaz. Vay be. Mükemmel oldu.
Oh yeah.
Vay canına. Ve hepsi benim. Nefis görünüyor. Biz de istiyoruz. Neden her şeyi bu kadar çabuk yedin? O Andy, kendine ne zaman sakal yaptın? Ne? Aa, ama lezzetli.
Hey!
Kate, ye hadi. Hayır. Evet. Beni zorlamayın. Bir fikrim var. Tabasco sosu. Bunu nasıl yardım olacak? Bir kaşığa birkaç damla damlarız. Kate, ağzını aç. Birkaç saniye bekliyoruz. Aa, nasıl acı? Yanıyorum. Tam gereken bir şey. Bakın şimdi. Yemeğimizi hazır olup olmadığını bakalım. Evet, vay canına. Andy, sen bir daha iyisin. Çok güzel. Çocuklar, dikkat edin, sizi de yiyebilir. Hmm, ne kadar lezzetli. Vay canına, çok hızlı. Andy, bu yediğim en güzel tavuktu. Çok sağ ol.
Ah. Yeah.
Oh yeah.
Rica ederim.